Ee, ne diyor Nisan?
Ama ne diyecek? Sabah boynunda senin o fuları görmüş. Ona bozulmuş biraz.
E keşke Sinan Sevcan'a da almış deseydi.
Dedim dedim öyle dedim zaten, merak etme. Seni bu halinde görünce kıskançlıktan çatladı.
Sinan geliyor.
Abiciğim nasılsın?
Ne işiniz var burada?
Ee, sabah söyledik ya alışverişe çıkacağız diye. Annem de şarjını evde unutmuş. Geçerken bırakın dedi, o yüzden geldik.
Sevcan, e, gelirken karakola uğradım. Abininden şikayetçi oldum. Bu fotoğraf falan varsa yanında verelim, eşkali belirlensin artık.
Olur. Tamam.
Baba, ben meyve suyu alacaktım. Adam yerinde yok.
Neredeymiş bu adam? Gel bakalım biz adamı bulalım, gel.
Melek, ne yapacağız?
Merak etme, hallederiz. Ay abim de ne işgüzar çıktı ya, hemen karakola gitmeler falan.
Elifciğim, bu akşam Sinan da gelecek mi?
Gelmeye çalışacak. Net değildi son konuştuğumuzda.
Sen ona Akif Hoca'nın geleceğini söylemedin mi?
Aa, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Okey. O zaman şöyle yapıyoruz. Sen şimdi onu tekrar arıyorsun. Akşam Akif Hoca'nın da geleceğini söylüyorsun. Bak ne yap ne et mutlaka getir, tamam mı?
Hayırdır Engin?
Yani ne var, belki eski bir arkadaşıma sürpriz yapmak istiyorum. Olamaz mı yani?
Zeynep ben çıldıracağım ya. Resmen çıldıracağım. Yani ben ne yapayım ya? Ben gideyim karşıya taşınayım. Bir de buradan istifa edeyim olsun bitsin ha.
Asıl çekip gitmesi gereken o aslında.
Ya görmüyor musun kadını ya? Kadın çat kapı sürekli hastaneye gelip duruyor ya. Bir de giyinmiş, süslenmiş, püslenmiş. Ay sinirden elim ayağım birbirine dolaştı ya.
Yani ben de artık ne diyeyim bilmiyorum ki arkadaşım ama sen yeter ki sakin ol.
Zeynep, akşam bana gelsene ya. Ya şimdi ben böyle sinirden derlenirim, mellenirim, aşağı inerim, olay çıkar. Birinin tutması lazım benim.
Ya benim akşama işim var. Ya bir arkadaşım benim doğum yapmış küçük bebek. Onu göreceğim.
Hangi arkadaş?
Şey ya tanımıyorsun, bizim uzaktan akrabalardan birisi.
Nisan, konuşmamız lazım.
Ne var, ne konuşacağız?
Ee, görüşürüz.
Nisan bak, Alican'la Sevcan'ı eve aldım. Çünkü abisi fena halde dövmüş.
Beni ilgilendirmez.
Bilmeni istedim.
Gerek yok.
Bir şey daha var.
Eğer bu konuyla ilgiliyse duymak istemiyorum.
Engin denilen o adamla görüşmeni istemiyorum.
Emredersiniz, başka bir isteğiniz?
Nisan ben ciddiyim.
Aa, Engin Hoca benim iş arkadaşım. Ve artık sen iş arkadaşlarımla olan ilişkime karışamazsın. E, buradaki artık kelimesinin altına bayağı böyle kırmızı kalemle falan çiziyorum ki dikkatini çeksin.
Nisan yapma bak, o adam benim gibi tanımıyorsun.
Güzel. O zaman tanıyacak bolca vaktim olacak. Çünkü tezimi onunla hazırlayacağım.
Saçmalama, o tezi beraber hazırlayacağız.
Geçmiş olsun. Çünkü ben kararımı verdim. E, bilirsin ki kararımı verdikten sonra bir daha geri dönmem.
Nisan. Nisan. Efendim Elif. Emin misin? Ya, Akif Hoca da geliyor mu kesin? Tamam.